Sonunda yağmur durdu değil mi?
Çok güzel yağmur yağdı. Dolu yağmasaydı iyiydi.
İyi yağdı ama. Evet.
Anne.
Efendim?
Anne aşağıda bir şey dikiliyor ya.
Ne?
Aşağıda bir şey dikiliyor. Gofretim ama ineceğim diye gittim. Salonda bir şey dikiliyor.
Bir şey irkiliyor mu?
Ah, dikiliyor.
Ne dikiliyor olabilir? Gofrettir. Gene gofreti mi gördün de korktun?
Gofret iki metre mi anne?
Nasıl iki metre ya?
Gofretin kucağında bir şey mi var anne? Gofret yanında bir şey mi taşıyor?
Ne diyorsun?
Gofret tüllerin arasında mı?
Hırsız mı girdi? Ne tülü ya? Ne diyor Murat bu ya? Kalk bakalım ya ne var? Ne diyor bu?
Kızım ne gördün yavrum?
Bir şey soracağım. Kör müyüm de ben benimle dalga geçiyorsun sürekli gofret mi diye ya?
Kızım ne olduğunu anlatamıyor.
Ya bir şey soracağım. Ben milletin kedisine bak çek milletinde ya. Nerenin kedisine mama vermek için aşağılara iniyorum. Canımı tehlikeye atıyorum. Senin dediğin şey hiç hoş bir şey mi?
Ne diyor bu ya? Sanki aşağısı şey mi ya? Korku evi mi? Ne diyor bu ya?
Evet.
Vallahi ya.
Öyle.
Nerede gel bakalım.
Gitme gitme.
Gel gel.
Abuk subuk bir şeyler anlatıyor Murat.
Ne?
Ya bir şey soracağım. Sen niye hiçbir zaman bana inanmıyorsun kadın?
İnanıyorum da ne anlattığını anlamaya çalışıyorum. Ya bıraksana üstümü.
Onu. Görmüyor musun?
Neyi?
Onu.
Bir karaltı görüyorum orada. Ama ne olduğunu anlamıyorum.
Sorun o zaten karaltı görme.
Gölgedir o gölge.
Anne bizi bıraktı. Anne bizi bıraktı anne.
Kızım o ne ki o bir gölge gölge.
Anne vallahi geliyor. Anne ben gidiyorum. Anne, anne ben gidiyorum.
Bu beni de alan.
Sen niye hep geride kalıyorsun ya?
Niye gelmiyorsun benim peşimden?
Murat ne olduğunu anlamadım ki. Ama şimdi de anlamadım.
Sen benim peşimden niye gelmiyorsun diyor. Çünkü bıraktı ve gitti kapıyı kapatmadan önce kilitlemiyor.
Bir saniye. Ne gördünüz? Ben ne, ne gördüğümü hala anlamadım.
Şemsiye gördüm. Ee, bir şey gördüm bir kucağında. Şemsiye, şemsiye, kucak. Bebek.
Şimdi.
Bebek, bebek, bebek.
Ne bebeği?
Ne bebeği?
Bu ne ya?
Ne bebeği ne? Ne?
Dokunma.
Yok.
Gördün değil mi sen de?
Murat bir şey gördüm ama ne gördüğümü bilmiyorum.
Git de bak.
Beni gitme.
Aa! Ayağımı bastım terliklerin 30 numara.
Beni iteledi. Murat vallahi bir şey var orada ama ne bilmiyorum bunu. Bir acayip bir şey bu.
Hayır gördün mü ne acayip bir şey? Allah!
Aa, gofretin tırnaklarını geçirdi yetmiyor mu sence?
Ay, çek şunu.
Bozmuş bu kapıyı.
Sağlam o kapı sen kapatamıyorsun.
Şuradan çıksak acaba nasıl olur?
Elim mi kırıldı ne bir yerlendi bir ağrı var bileğimin. Çekin şu kolumu.
Demir taktır dedik değil mi buraya?
Ah! Şu baş parmağım çıktı galiba yerinden.
Ver hayatım üstüne.
Yok be.
Parmağımı sök demedim.
Yok yerinde duruyor.
Arıyor koku.
Bir dakika. Bir, bir dur dur ben şifacı.
Ya, kırın demedim.
Sağlam
Dışarıdaki şey ne?
Derdimiz var derdimiz.
Ay.
Ben gitmem ya aman. Üf, Oturacağım şurada.
Biri bana dışarıdakinin ne olduğunu, kim olduğunu.
Ben bilmiyorum. Şemsiye tutuyor.
Cenazeden kaçmış gibi duruyor.
Cenazeden mi?
Şemsiye tutuyor.
Düşünelim bir saniye kim olabilir bu? Ne olabilir?
İyice görelim ondan sonra.
Söyle.
Ne?
Sessizce git. Git bak gel ben burada beklerim. O neydi?
Benim aklıma gelen sizin aklınıza geliyor mu?
Bu lanetli bebek bu. Lanetli bebek büyüdü mü?
Gidiyor gidiyor. Ne ne ya kapıma laf yapıyor bu adamdan önce.
Benim parmağımın nesi var?
Git de bak.
Aa! Gitme beni!
Dokunmadım.
Kahretmesin bu.
Ayağım.
Lanetli bebek var kucağında.
Murat. Babam. Babam.
Ne oldu be? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kapat kapıyı.
Ne oluyor be?
Ben buldum.
Ne buldun?
Lanetli bebeğin annesi bu galiba.
Bir şey soracağım.
Anası mı?
Sağlam olmayan parmağınla nasıl oymuş olabilirsin kolumu?
Lanetli bebek. Lanetli bebeğin anası mı?
Başka kim olabilir kucağında?
Parmağıyla kolumun içine gir.
Bizde derdi ne? Bizim evde ne derdi var? Ne işi var?
Lanetli bebeğin annesi bu.
Git de bak.
Lanetli kadın bence bu.
Konuşamıyorum.
Git de bak yürü hadi git bak yürü.
Lanetli kadın.
Allah kahretsin.
Oynamayalım. Git annenle oyna. Ört şurayı.
Ne gördü o?
Ört şurayı. Ses yapma. Beni de al. Beni de al. Neredesin? Beni de al.
Bir şey soracağım. Derdin ne?
Saklanıyorum.
Benim odamda mı?
Saf mısınız siz perdenin arkasına saklanıyorsunuz?
En azından perdenin arkasına giriyoruz.
Ama dibimdesin.
Beni dalın.
Hayır. Hayır. Aa, ben ben perdemi bırak.
Beni dalın. Pardon.
Safızdık. Hani biz saftık.
Perdemi bırak. İki tane var sana yetmez.
Gözüm gözüm.
Biz iki kişi zaten. Aa!
Ben gidiyorum o zaman. Siz ne haliniz varsa görün.
Git.
Kapıyı açık abi. Aman.
Git hadi gidiyorum.
Anahtar alın.
Git git.
Murat, e, Murat o lanetli kadın bence. Lanetli lanetli. Babanı dışarıdan bırakacağım.
Babam nereye gidiyor ben onu anlamıyorum ki. Şuna bak.
Yok.
Değil mi?
Ha.
Yok mu?
Git bak yok muymuş?
Çok şükür.
Bu kızın sorunu ne? Niye biz odasından atıyor ya?
Size güvenmiyorum çünkü.
Anayla babana.
Özellikle anneme. Çünkü bırakıp gidiyor.
Değil mi?
Canımı kurtarıyorum sen.
Kapacık.
Aa!
Hangi kapı?
En sona hep ben kalıyorum. Ben kimi bırakıyorum ya?
Genelde hepimiz.
Murat sen niye bizi bırakıyor?
Burada bir şey gördü. Nereye gidiyorsun?
Vallahi burası dört yol ağzına benziyor. Çok sıkıntı. Bu adam her yere burnunu soktuğu için başına gelmeyen kalmıyor.
Ne geldik?
Yakalandı galiba.
Git kurtar. Senin kocan değil mi?
İp falan mı uzatsak?
Anne bir şey soracağım. Sudan insan mı çıkıyor? İp uzatmak ne ya?
Kızım baban kaldı diyorum anlasana.
Ben mi dedim gitmeyin?
Tut da çek şunu içeri.
Yok be. O kadar yakışmaz
Kızım al şunu içeri.
Denemek ister misin? Çık. Dene. Ben gitmem.
Söyle.
Ben gitmem.
Söyle sakın.
Ölürüm. Ben gitmem oraya. Tek başına kalırsın.
Sakın kapıyı, sakın kapıyı kapatma.
Üstüne bile kapatırım.
Sakın ha.
Hiç umurumda değil.
Baba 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 bayılmış baba bayılmış bırakmasana. Başına oturuyor ikisi de anneyle baba Murat. Murat. Murat.
Gide bak.
Murat. Söyle saf mıyım ben aşağı ineyim.
Niye gıdaklayıp duruyorsun?
Ne gıdaklaması çağır şu adamı uyansın. Murat. Çabuk kaç çabuk kaç. Çabuk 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 çabuk.
Hep bunun yüzünden. Hep bunun yüzünden.
Kendin gittin.
Beni tek ede.
Kendin gittin bu sefer.
Tut.
Yalan söyleme.
Ne diye çıkıyorsun? Yakalandın değil mi? Benim dediğim de doğru değil mi? Lanetli kadın değil mi o?
Anne biz ne bilek gözümüzü seveyim ya.
Korkudan görebildin mi desene.
Hiçbir şey görmedin mi?
Tamam hadi git bir daha bak.
Bebesiyle
Bu sefer sen de gitsene.
Gitmiyorum ya gitmiyorum.
başında oturuyor.
Sıra sende sıra bunda ya bana ne ya?
Yok.
Ben gitmiyorum.
Lanetli bebek annesini evimize alıp gelmiş.
Şöyle yapmış. Sana vereyim mi?
Allah. Ne? Sana mı vereyim diyor.
Ya bir şey soracağım. Yeteri kadar başımıza musallat olan arkadaşlar. Ben bebeğin ne yapayım bunu?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum. Biz onun bebesini ne yapalım?
Hadi git de bak ya.
Sana vereyim mi? Derken ben üçüncüde yok.
Karın ne yaptı biliyor musun? Kolumu morarttı. Bütün parmakları geçti koluma.
Başlarım onun ha morluk gider.
Beni bile dış...
Az daha ben kalpten gidiyorum.
Bak uydurma. Kendi isteğin.
Beni dışarı atıyordu.
Kendi isteğinle gittin.
Baban dışarıda
Terliklerin de ayağındaydı zaten.
Beni atan...
kalmıştı.
Bir dakika bir dakika ya.
Bir dakika ya. Ben atan sen değil miydin?
Murat seni bırakmak istemedim ben.
Değildim. Sen kendin gittin bu sefer.
Ben atan.
Ben seni almaya gelince beni attı dışarı.
Bak. Tarif ediyorum.
Evet annemi attım sen değil.
Tarif ediyorum. Böyle tuttu.
Hayır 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 ya hayır ya.
Böyle tuttu. Attı. Bak ben gücüm yetmiyor ya. Ben ben ne yapayım ben?
Bir de beni düşün.
Sanki kuş. Hadi lafa bak.
Lanetli kadın evimizde. Günaydın. Bebesi yetmiyor gibi şimdi bir de anası başımıza bela oldu.
Bak bak kendi gidiyor bak bak. Bak.
Murat!
Sen de git peşine yürü. Hadi git.
Ya delirtme beni.
Elimi kırma.
Bu kız beni çok geriyor.
Bu seni sevmiyor.
Ne oldu? Murat. Oraya yapışmış galiba. Söyle hiç kıpırdamıyor.
Tamam git de bak hadi.
Ölmüş olmaz.
He anne oturarak öldü zaten.
Hiç kıpırdamıyor ama. Murat.
Dürtüklemek ister misin?
Hiç kıpırdamıyor. Bebesi kucağında lanetli be.
Bir baksana gitti.
He bir baksana annemde.
Siz ne demek istiyorsunuz? Murat. Bak evin erkeği.
Ses geliyor ses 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 geliyor.
Murat hiç kıpırdamıyor. Sesleri. Şu kız al başımdan.
Ölmüştür belki.
Ben de onu diyorum işte git de bak şuna.
Ben mi?
Tabii ki sen ben mi gidip bakayım?
E bakıversen yakındasın.
Murat. İn bak şuna. İn bak şuna.
Bakayım mı?
Bir ayağın yok mu senin ya?
Bu kız beni delirtiyor.
Şş. Anam benden kurtulmak istiyor.
Murat bak hiç kıpırdamıyor diyorum. Evin erkeğisin sen gidip baksana.
Ne alaka ya?
Ben gerçek adamım değil mi?
Git hadi sen de annesin.
Şu kızı da götür lütfen.
Ben olmazsam seni koruyan olmaz yalnız.
Sen koru.
Duygularımla oynuyorsun.
Sen beni koruyor mu atıyor mu?
Ayşe.
Murat ya, yavaş yavaş yaklaş.
Nereye gidiyor?
Sen de git hadi. Ben de geleceğim. Söz gidersen gideceğim. Tövbe gitmem.
Ne oluyor?
Yürüsene be kadın.
Kıpırdamıyor.
Kımıldamıyor bu.
Murat senin gözlerin mi bozuk?
Hareket etmiyor. Hareket etmiyor.
Ediyor.
Niye bağırıyorsun ya?
Hani nerede?
Bırak şu hırkamı.
Hayır.
Murat ediyor.
Bunu kim koydu buraya? Bu oyuncak mı ne?
Murat biraz önce hareket ettiğini gördüm.
Ben niye görmüyorum? Ha. Ha, hani
Bak ediyor diyorum ediyor.
Bak gideceğim şimdi şöyle depikleyeceğim bak. Oyuncak, oyuncak. Oyuncaktan korkuturum ya.
Aa, ediyor ediyor. Söyle baksana ediyor.
Allah.
Ben görüyorum bana niye sesleniyorsun ya?
Babana söylesene ettiğini.
Hani nerede?
Ediyor.
Hareket ediyor.
Çıkmasana mı?
Çözdüm işi. Siz beni korkutmaya çalışıyorsunuz değil mi?
Anne, anne, anne yürü, anne yürü, anne yürü, yürüsene anne yürü.
Siz Yemem.
Kaç kaç.
Yemem.
Murat kaç diyorum.
Yemem.
Kaç kaç kaç.
Nereye kaçayım?
Kaç.
Niye kaçayım?
Murat.
Gidin başka bir şey orada yapın o şakayı.
Bak. Murat günah benden gitti. Ben kaçıyorum. Murat kaç diyorum.
Nereye kaçıyor?
Murat kaç sana. Murat kaç sana.
Yemezler.
Manyak. Bayıldı bayıldı. Kitle şu kapıyı alma içeri. Hak etti hak etti. Kapat kitle.